Aydet, Türkiye halı yıkama sektörüne gururla sunar. Aydet'ten görülmemiş, duyulmamış Nanotek halı şampuanı hammaddesi. Aydet Atom. Aydet Atom'la kendi halı şampuanını kendin üret. Üstelik parlatıcısı da içinde. 20 kilogram Aydet Atom halı şampuanı hammaddesi al, 80 litre su ekle ve karıştır. Tam 100 kilogram kıvamlı birinci sınıf halı şampuanı elde et. Evet, yanlış duymadınız. 20 kilogramdan tam tamına 100 kilogram halı şampuanı. Daha bitmedi. Üretmiş olduğun 100 kilogram halı şampuanıyla en az 20 bin metrekare halı yıka. Evet, bunu da yanlış duymadınız. Tam 20 bin metrekare. Aydet'le bu yıl sizin yılınız olsun. Aydet'e güven, gerisini merak etme sen.
Ustam Aydet'le, halı şampuanında kalite.